Arkadaşlar öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar sürülerden bir tanesini bunlar kovalıyor. Kazlarımız. Şurada görmüş olduğunuz, arkada gör-, gördüğünüz gibi. Yani daha iki güne kadar hiçbir sorun yoktu. İki günden sonra ne oldu? Neden bunu sürüden uzaklaştırmaya çalışıyorlar? Anlamış değilim. Gece bar bar bağırtıyorlar hayvanı. Yani bir fikri olan varsa yorumlarda belirtebilir. Çok ilginçtir. Hayvanı dışladılar ya. Şimdi bakıyorum da bunlar kaç kardeş? üç, beş, üç kardeşti. Yani diğer kazlarım. Evet. O benim sonraki aldığım yavrulara da benzemiyor arkadaşlar bu arada. Yani bu buradaki elimde olan baba kazın yavrularından biri bu arkadaşlar. Ama ne hikmetse bu kazlarımız bunu istemiyor. Yani sadece biri değil, hiçbiri istemiyor bu kazımı. Bu arada evin çatısını yeniliyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi biraz dağınık. Ondan sonra tekrardan bir düzelmeye geçeceğiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi buradaki aileden olan erkek kazımız dışlandı. Çok ilginç. Gece de var var bağırtıyorlar. Hayvanın bir hali kalmadı ya. Hayvan kupkuru kurudu. Kilosu falan hep düştü arkadaşlar. Yemek de yedirmiyorlar. Hiçbir şey yaptırmıyorlar bu hayvana. Şimdi burada da çalışma olduğu için ee, bunları ayıramadım da. Bunları tavukların yanına koyuyorum artık bu tek kazımı. Şimdi buradan kiremit miremit düşer bugün diye çıkarmadık. E, çıkarmayacağız da. Bir, bir beş altı gün daha çıkarmayacağız. Öyle bir sorun oldu. Yani sizlerle de paylaşmak istedim. Yani yorumlarda belirtmenizi rica ediyorum. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kısa bir video oldu. Yeni video, videolarla tekrardan karşılaşacağız. Şimdilik hoşça kalın. Destek vermeyi ve abone olmayı da unutmayalım lütfen.